Merhaba, sekiz Nisan Güneş Tutulması videosuna hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi astrolojik gündemi takip etmeye devam ediyoruz ve bu tutulma oldukça önemli olduğu için de tabii bunu kaçıramazdım. Hem kişisel bazda hem de aslında dünya çapında, hem ülkemiz hem de dünya çapında önemli bir tutulma olacak bu. Koç burcunun on dokuz derecesinde. Bununla ilgili tabii ki nelere dikkat etmek gerekiyor, neler olabilir onları birazcık söz edeceğim. Eğer videoyu beğenirsen, beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Takip olursan tabii ki o da süper olur. Şimdi fazla uzatmadan haritayı incelemeye başlayalım bence. Öncelikle gördüğünüz gibi hemen Koç burcundaki tutulmayı gösterelim. Bu bir tam güneş tutulması olacak. Ve aslında Şiron'la da kavuşum halinde, on dokuz derece Koç'ta Şiron'la kavuşum halinde. O yüzden de dikkat çekici tarafı da bir taraftan bu. Ve e, önce tabii ki şunu da söylemek lazım. iki bin yirmi beş yılında aynı derecede, Koç'un aynı derecesinde bir başka tutulma olmuştu, güneş tutulması ve onunla aynı enerjilere, aynı etkilere sahip olacağını da söyleyebilirim. Bence o senelere bir dönüp baktığınızda kişisel anlamda neydi konunuz, nelerle uğraşıyordunuz ya da nasıl bir şeyin altında, hangi enerjinin altında yaşıyordunuz, bir onu hatırlayın derim. Çünkü bu size şimdiki süreçte nelere maruz kalabileceğiniz ya da nelere yaşayabileceğinizi gösterebilir, bir fikir verebilir en azından. Ve şunu da söyleyeyim, bu tutulma dört dakika sürdüğü için de önümüzdeki dört yıllık bir süreci aslında etkileyecek. Yani hemen bugün değil ama dört yıllık süreç içerisinde etkilerini göreceğimiz bir tutulma olacak. Genel anlamda nedir diye düşünürsek Koç burcu tabii ki de e, astrolojide Mars'ın burcu, yani biraz hareketli, biraz agresif, birazcık aktif bir e, burç. Dolayısıyla zaten e, bir yeni ay olan bu tutulma yeni başlangıçlar için bir cesaret de aslında ifade ediyor. Ve Koç'un bu özellikleriyle beraber yenilikçilik, bazı hızlı kararlar vermek, liderlik etmek, bir şeyler için harekete geçmek bu tutulmayla beraber olabilecek şeyler. Ve tabii ki atlanmaması gereken, daha önce de bahsetmiş olduğum bir Uranüs-Jüpiter kavuşumu var ki bu da evet tam olarak değil ama iki derece bir farkla birlikte bunu deneyimliyoruz. Ee, ve bu tabii ki e, hayatımızda bazı önemli ani ya da beklenmedik hareketlerin, değişimlerin mümkün olduğunu gösteren bir şey ve yeni, yeni aylarla beraber olduğunda tabii ki yenilik enerjisi daha fazla belirginleşecek. Bu tutulma bir yeni ay olduğuna göre hayatımıza yeni bir şey, yeni bir kavram, yeni bir olay getirme ihtimali oldukça yüksek. Bir yandan da Satürn ve Mars kavuşumunu da atlamamak gerekir ki zaten Mars da Koç'un gezegeniydi, söylemiştim. Tabii ki o yüzden burada aktörlerden biri, önemli aktörlerden biri olacak. Dolayısıyla hani çok önemli bir Derece olarak fazla bir etkisi yok ama otuz derecelik bir fark var. Ancak destekliyor. Yani bu enerjiyi daha da yükselten bir hali var. Ve bu yeni yapılanma, yeni yapılacak şey, yeni, yeni durum her neyse hayatımızın şeklini değiştirecek muhtemelen. Ki burada Kuzey Ay düğümünü de aslında unutmamak gerekir. Onu şöyle bir farklı renkle hemen kırmızı içine alalım. Kuzey Ay düğümüyle de aslında etkileşim halinde olduğu için bu tutulma zaten hayatımızın ileriki dönemlerini etkileyen enerjilere sahip. Yani hayatımızın gidişatını, nereye doğru yöneldiğini zaten etki ediyor. Bir yandan da bu Mars ve Satürn kavuşumunun bir arada olması tabii ki yeni bir yapılanma getiriyor. O yüzden e, hayatımızda oldukça farklı e, bir döneme girdiğimizi söyleyebilirim. Fakat tabii ki şunu unutmamak lazım. Şiron sonuçta yaralı şifacı. Yani aslında bir şekilde yaralı tarafı da var. Dolayısıyla bu etkiler altında Şiron'la beraber birazcık zorlanabiliriz. Yani bazı konularda sıkıntılı, sorunlu ya da yaralı taraflar aktive olabilir. Aslında tabii ki bu yaralı olduğumuz tarafların iyileşme süreci içerisinde olduğumuzu da düşünebilirsiniz bu şekilde. Ve orada kendinizi iyileştirdiğiniz sürece kuzey düğümünüze de uygun hareket edeceğinizi de unutmamakta fayda var. Yani zaten hayatımızın asıl amacı, bu dünyaya geliş amacımız kuzey ay düğümüne uygun hareket etmekse ve bu dönemdeki beklentimiz kuzey ay düğümünde her neyse, işte burada o yarayla beraber ya da o problemi çözecek olan bir takım şeylerle e, baş etmemiz ya da onlarla yüzleşmemiz gerektiğini söylüyor ki bu aslında önemli bir fırsat olarak da önümüze çıkacak. Yani o Uranüs-Jüpiter kavuşumu bir şekilde ani olarak önümüze getirebilir bu konuyu. Fakat bir yandan da aslında bu iyi bir şey. Yani şöyle destekleyici tarafları da var. Tam tutulma anının derecesine bakarsanız Satürn Mars kavuşumuyla aslında yüz yirmilik güzel bir açı yapıyor. Yani aslında destek çıkıyor. Yani bu değişimin, dönüşümün ya da yeni yapının her neyse aslında hızlı bir şekilde ve kolayca oluşması için destek çıkan da bir yapısı var. Dolayısıyla bunu tabii ki eğer bilincindeysek daha kolay atlatıp daha güzel, daha rahat bir konumda olabileceğimizi de söyleyebilirim. Ve tabii ki burada bir yandan da on dört derece Satürn olduğunu düşünürsek, on dört derece Satürn ve Güney Ay düğümünü de görüyorsunuz. Sonuçta bir yüz elliliği var. E, tabii ki bu şimdi bir yandan da zorlayan ya da harekete geçmekte belki bunları gerçekleştirmekte e, zorlanacağımız bir takım deneyimler olacağını da söylüyor. Fakat bundan kaçamayacağımızı da söylüyor. Yani yüz ellilik derece biliyorsunuz çok kaçabildiğimiz konular değil. Çözüme muhtaç ve yaşanması gereken şeyler olduğu için burada bu enerji altında aslında Zaten kadersel olarak bu durumu, bu olayı, bu dönemi en azından atlatacağımız aşağı yukarı belliymiş. Fakat bunu bir şekilde destekle atlattığımızı hatırlamakta fayda var. Ve tabii ülkemiz anlamında da bu tutulmanın etkisi nedir diye bakacak olursak ülkemiz için daha doğrusu hemen tutulmaya bakalım. on dokuz derece Koç bizim onuncu evimizde, ülkemiz haritasının onuncu evinde yer alıyor. Ve tabii ki Şiron'la kavuşumunu unutmuyoruz. Fakat bir yandan da transitteki evet bu tutulma bizim de kendi natalımızdaki ülke haritasının Şiron'uyla da kavuşum halinde. Dolayısıyla zaten bir süredir bundan e, bahsediyorum. Ülkeyle ilgili önemli e, aşamaların eşiğinde olduğumuzu düşünebiliriz. Yani zaten bir yeniay e, ve güçlü bir yeniay aslına bakarsanız güneş tutulması. O yüzden ülkenin geleceğiyle ilgili önemli bir yenilenme, yeni bir adım, yeni bir durum söz konusu olabilir. Fakat bu birazcık zorlayıcı bir aşama da olabilir. Yani yaralı taraflarımızı ya da sıkıntılı taraflarımızı tamamlamak, düzeltmek şeklinde çalışan fakat bizi de aynı zamanda tabii ki bir o kadar da zorlayan bir dönemden bahsediyor bana sorarsanız. Ve Kuzey Ay düğümüyle beraber, Kuzey Ay düğümü zaten e, gelecek için destekleyici ve yol gösterici olduğunu söylemiştim. Ülkemizin geleceğiyle ilgili önemli dört yılın eşiğinde olduğumuzu kısaca söyleyebilirim. Ve tabii ki burada önemli olan bazı konuları da atlamamakta fayda var. Daha önceki genel haritada da bahsetmiştim. Uranüs-Jüpiter kavuşumu ki on birinci evde ülkenin geleceği, halkın beklentileri daha doğrusu ve ülkenin yabancı ülkelerle olan müttefikliği ve bir şekilde muhalefeti de ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu konularla ilgili ani beklenmedik bir takım durumlar, belki değişiklikler söz konusu olabilir. Ve aslında bu bir yandan da geleceğimizle ilgili önemli de bir şeyleri işaret ediyor diyebiliriz. Tutulma anının yükseleninin ülke haritasındaki şans noktasıyla kavuşumu bana sorarsanız oldukça önemli burada. Ve bununla beraber yani ülke geleceğiyle ilgili aslında koruyucu ya da önemli ve olumlu etkiler edeceğini düşünebilirsiniz. Şu kavuşumdan bahsediyorum. Ve bir yandan da şunu unutmamakta fayda var. Şunu ya da gözden kaçırmamak gerekir ki Uranüs-Jüpiter kavuşumu ülke haritasının Neptün'üyle doksanlık yapıyor. Aslında bu tabii ki doksanlık olması zorlayıcı bir yandan da.
Yani bu tabii nedir diye düşünecek olursak da aslında Neptün bazı belirsizlikler anlamına geldiği için muhtemeldir ki şu dönemde, en azından şu dönem içerisinde bazı önemli belirsiz durumlar meydana gelebilir. Yani boşluklar, nereye doğru ilerlediği, yön aldığı çok fazla anlaşılamayan gelişmelere maruz kalabiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Ki üçüncü ev olduğu için de ülkenin iletişim ve ulaştırma kaynakları, gelirleri, halkın beklentileri, kazancı, ülkenin değerleri hatta burada söz konusu. Kamuoyu tabii ki bir yandan da ve diğer ülkelerle alışverişler de burada konulardan biri. Yani bu alanlarla ilgili bazı farklı gelişmeler ya da belirsizlikler, ani durumlar da olabilir. Bir yandan da bu koşullar altında aslında hava durumu ya da işte hava koşulları ile ilgili ani seller vesaire gibi durumlara da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum bana sorarsanız. Bir yandan da tabii devam edelim. Şöyle de bir şey de var. Ee, gene diğer ülkelerle alışveriş deyince hemen dokuzuncu ev bir anda gözüme çarptı. Gördüğünüz gibi Satürn-Mars kavuşumu ve o da ülkemiz haritasında Uranüs ve Güney Ay düğümüyle de bir şekilde iletişim halinde, ilişki halinde ve Uranüs'le de aslında kavuşum yapıyor. Dolayısıyla dokuzuncu ev dediğimiz ülkenin üniversiteleri, yabancı ülkelerle olan iletişimi ya da işte o ortaklıkları, alışverişi, ticareti, bir yandan da dinle ilgili kurumları, kuruluşları, dini hareketler ve yasalar, anayasa, hukuk gibi konular burası tarafından temsil ediliyor. Ve buralarla ilgili bazı yeni yapılanmalar, yeni hareketler Mars'la beraber, Mars-Satürn kavuşumuyla beraber tetiklenebilir. Bu zaten bir süredir bu etkinin altındayız. Fakat güneş tutulmasıyla beraber yeni bir döneme geçtiğimizde hatırlayacak olursak, bu yeni dönem için aslında önemli bir durum. Yani yeni bir tetikleyici gibi de düşünebilirsiniz. on dokuz derecedeki Koç burcundaki güneş tutulmasının hem genel anlamda etkileri ve ülkemiz bazında da olası durumları bu şekildeydi. Eğer daha fazlasını merak ediyorsanız, örneğin kişisel olarak kendinizle ilgili bir şeyleri merak ediyorsanız bana buradan ulaşabilirsiniz veya Instagram hesabım astro alt log alt tire'den de ulaşarak yazabilirsiniz. Onun dışında önümüzdeki bayram süresince tarot ve astrolojik danışmanlıklar için yüzde elli indirim kampanyam var. Eğer ilgileniyorsan hemen bana ulaşabilirsin. Kendine iyi bak. Sevgiler.